Evet, değişik bir sokak yemeği, Endonezya'dan selamlar arkadaşlar. Kerak Telor diye geçiyor. Şurada geçiyor ismi. Kerak Telor. Otantik Batavia yemeği bu. Jakarta'ya özgü bir yemek. Bu ördek yumurtası. Ya ördek yumurtasıyla yapılıyor ya da böyle normal yumurtayla, tavuk yumurtası ya da ördek yumurtasından yapılıyor. Şurada Hindistan cevizi rendesi var. Değişik bir şey, kızartılmış Hindistan cevizi. Eğer ördek yumurtasından yaparsanız 25 bin, tavuk yumurtasından yaparsanız 20 bin rupiye. Bak, pilavı koyuyor böyle. Yes. Hindistan cevizi, kızarmış Hindistan cevizi. Sarımsak. This is kırmızı soğan galiba. Bu sefer de şey, normal tavuk yumurtasından yapacak. Pilavlı yumurtalı omlet arkadaşlar. Kerak Telor diye geçiyor bunun adı. Kerak Telor. Telor yumurta demek. Kerak'ı bilmiyorum. Üstünü kapattı. Şimdi üstünü de pişiriyor. Evet. Böyle yumurtamız hazır. Evet. Kerak Telor hazır. Pirinçli yumurtalı omlet bu şekilde. Köz ateşinde bu şekilde servis yapılıyor arkadaşlar. 50 lira. Evet, abi sağ olsun bana şimdi denettirecek. Almayacağımı söyledi ama terima kasih. Deneyeceğim bakalım tadı nasıl ilk defa. I eat first time. Oh.
How is the taste?
Nice.
You like it? That's nice?
Different, different. This is coconut, yeah? Coconut. Hindistan cevizinin tadı geliyor. Tatlı, tuzlu, acımsı bir şey. Yani normal omlet gibi değil arkadaşlar. Bambaşka bir şey. This is ayam egg or duck bebek? Oh. Bu
Egg duck.
Ördek yumurtasıymış. Biraz ağır aslında. Tatlı, tuzlu, ekşi, değişik bir tat. Diğer terima kasih. Evet, değişik bir sokak yemeği, Endonezya'dan selamlar arkadaşlar. Kerak Telor diye geçiyor. Şurada geçiyor ismi. Kerak Telor.